Zeynep senin ne işin var burada? Ha?
Bu hayatta en çok neyden nefret ediyorum biliyor musun? Emrivaki yapılması. Bir daha sakın ama sakın bana bunu yapma.
Zeynep bak ben yani sadece yani Barış'la aranı düzeltmek için yaptım bütün bunları.
Düzeltme Kerem, düzeltme.
Ya bak benim kötü bir niyetim yok burada. Yani sadece yardım dokunur diye yaptım bütün bunları.
Peki senden yardım isteyen oldu mu?
Hayır.
Ben kötü... Kötülük olsun diye yapmadım. Yani kötü bir şey düşünmedim. Sadece aranız kötü diye sizin.
Peki senden yardım isteyen oldu mu?
Çok mu komik?
<laughs> Hayır.
O zaman neden gülüyorsun?
Hiç. Hiç.
Ya sen benimle, benim ilişkilerimle uğraşacağına gidip Melis'le uğraşsana. Kalbini kırdığın insanların peşinden koşsana. Rahat bırak beni artık.
Bak Zeynep ben sadece bunları Barış için yaptım. Yani abuk subuk yere çocukla ayrıldın sırf bir kız zorla öptü diye.
Nereden biliyorsun? Kız zorla öpmüş. Ayrıca öpsün bana ne? Çok mu umurumda? Hem sen onu bırak da Bihter'e bak. Bihter gözünün önüne Behlül'ü getiremeyince panik oluyor biliyor musun sen? Nereden bileceksin ki? Sorması kolay tabii. Hem seversin kavuşamazsın aşk olur demiş Aşık Veysel.
E sen ne diyorsun ya?
Sonra bir gün Zeynep'in teki radyoyu arar. Bir tane şarkı ister. İstanbul'daki tek Zeynep ben miyim peki ha? Değilim. Ama arıyorum o radyoyu. Sonra telefonu açan adama bağırıyorum deli gibi. Neden yapıyorum bunu biliyor musun ha? Bilmiyorsun. Neden yaptığımı bilmiyorsun. Barış'tan neden ayrıldığımı biliyor musun peki? Bir fikrin var mı? Yok. Yok tabii ki yok. Çünkü ben onu sevmiyorum.
Bana öyle bakma, anlayacaklar. İkimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar. Bana öyle yaklaşma, bana öyle dokunma. İkimize karşı bu dünya.